Siz de aynı şekilde hep İlhan Hanım'a bakacaksınız.
Böyle mi?
Hazırsak, evet, hep buradasınız.
Tamam.
3, 2, 1, buyurun.
Efendim şimdi firmamızın bir diğer kurucusu Bülent Bey'le beraberiz. Nasılsınız Bülent Bey?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyi, sağ olun. Dilerseniz biraz da sizi tanıyalım. Birikiminiz, deneyiminiz ne zamana dayanıyor?
Tabii.
Bu mesleğe nasıl başladınız? Sizden dinleyelim.
Bu mesleğe aşağı yukarı 14-16 yaşlarında yaz tatillerinde İstanbul, Ankara, çeşitli şehirlere büyük abilerimizin yanında giderek başladık. Zaten bizim bulunduğumuz ilçemiz, ben Aksaray Gülyağaç ilçesinden ilçesi doğumluyum. Bizim ilçemiz her evde 3 kişi varsa bunun ikisi boyacıdır zaten. Boyacılığıyla tanınmış bir ilçe. O yüzden bu meslek devamlı tercih edilen bir meslek. Şimdi yeni yeni gençler, yeni nesil, bizim çocuklarımız diyelim. Onlar okuyorlar, değişik meslekler ediniyorlar ama biz böyle başladık.
Hı hı. Burada neler yapıyorsunuz?
Burada 2002 yılının sonunda ben buraya geldim. Ondan sonra 2005'te biraderimle beraber, küçük biraderimle beraber bu firmayı kurduk. Yaklaşık bir yıl, biraz ilk seneler sıkıntılı olsa da biz azimle, kararlılıkla hedefler seçtik. O hedefler doğrultusunda bugünlere geldik.
Evet. Peki sizin buradaki işleyişteki bölümünüz, ayrıldığınız alan neresi? Siz daha çok neresinde yer alıyorsunuz?
Benim işim daha çok biraderim kağıt işleriyle, müşterilerle birebir ofis diyelim onun işine veya toplantıları yapar, bağlantılar yapar, iş bağlantılarını. Benim işim işçilerle sabah 7'de burada buluşup kahvemizi içtikten sonra arabalarımızı hazırladıktan sonra çeşitli şantiyelere yaklaşık 50-60 kilometre, bazen daha fazla olabiliyor, şantiyesine bağlı, müşteriye bağlı. Civar bu bölgede, bölgenin tamamında şantiyelere gitmek, şantiye takibini ben yaparım, işçileri, kullanılan malzemeleri, prodüleri, onların bütün seçimini ben yaparım.
Hı hı.
İşleyişi, işte günün nasıl başladığını, nasıl bittiğini, organize, inşaat, şantiye üstündeki organize işlerini ben yaparım.
Hı hı. Bütün organizasyon.
Yönlendiririm herkesi. Her şantiyede haftada bir sefer toplantı olur. O toplantılara da biraderim gelir.
Hı hı.
Bütün herkes toplanır, toplantısını yapar. Benim işim tecrübelerimle beraber işçilerimi yönlendirmek, onların işlerini takip etmek, müşteriyi memnun etmek.
Evet, bunun yanı sıra zaten sahada da birebir görev alıyorsunuz, değil mi?
Devamlı sahadayım.
Tecrübelerinizi aslında burada da yenisini katıyorsunuz. Çünkü farklı yerlerde de tecrübeleriniz var.
Tecrübe bitmez. Tecrübe her yeni gün, her gün, her an yeni bir tecrübe ediniyor insanoğlu. Hiçbir zaman ben artık bu işin sonuna kadar geldim, bundan daha ileri gidilmez düşüncesi yok bende. Her gün bir yeni şey öğrenilebiliyor. O yüzden benim 30 yıllık bu mesleğin içinde inanılmaz tecrübelerim var. O tecrübelerimi yeni gençlere göstererek yolumuza devam ediyoruz.
Nerelerde bu tecrübeler? Şöyle bir sayacak olursak.
Benim alanlarım, ben kendim zaten profesyonel ressamım. Sanatsal yönüm daha ağır. Özellikle dekoratif, spesyal işlerde benim orada olmam gerekiyor. Tecrübe isteyen işlerde diyelim. Gençlere yol göstermek. Çoğu zaman da kendim çalışırım. Kendim çok önemli işler olduğu için benim elimden çıkar o işler.
Evet. Çeşitli ülkelerde de çalıştınız değil mi?
Biz buraya gelmeden önce biraderimle beraber Rusya'da, Türkmenistan'da, değişik ülkelerde büyük Türk firmalarıyla çalıştık. Fransa'ya geldikten sonra da Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde zaman zaman Almanya, Lüksemburg, işte civar ülkelerde müşterilerimiz aracılığıyla, arşitektlerimizin müşterileri, Fransızların bir lafı var, kulaktan kulağa reklam en güzel reklamdır derler Fransızlar. O yüzden onlar müşteri müşteriye tavsiye ettiğinden dolayı hiç ummadığımız, bilmediğimiz bir ülkede, bir şehirde iş çıkabiliyor.
Evet.
Oraya hemen organize olup, toparlanıp orada kalmak, iş süresinde orada kalmak suretiyle buradan gidip oradaki işlerimizi de yapıp dönüyoruz buraya.
Evet. Şu anda hangi bölgelerde şantiyeler var?
Şu anda Cenevre bölgesinde var, İsviçre. Yaklaşık 3 yıldır devam eden bir şantiye. Yeni şantiye, renovasyon değil. İtalya taraflarında var. Bu kayak merkezlerinin bulunduğu civarımızda Alp Dağları, bu dağlar. Aşırı turistik, dünyanın en çok turist çeken kayak merkezleri olarak yani burada tanınmış. O bölgelerde işler, dünyanın çeşitli ülkelerinden gelip burada tatil geçiren ve burada ev satın alan tatilcilerin evlerinin de bakımları veya yenilemeleri yapılıyor. Öyle şantiyelerimiz de var. Bunun yanı sıra normal toplu konutlar da var. Yani çeşit çeşit işimiz var. Hem alçıpan hem de dekorasyon hem de şimdi şöyle söyleyeyim. Dekorasyon olan şantiyeler genelde otgam şantiyeler.